Yine Uğur abinin fındık bahçesindeyiz. Bugün ne işler yapılıyor bahçede hemen sizlere anlatacağım. Evet değerli izleyenler, bu bahçe düz bir bahçe. Uğur abinin bahçesi bizim hemen sınırımızda, komşumuz sayılır. Aynı zamanda bahçe komşumuz. Şu an burada Kasım ayı itibariyle fosfor ve organik madde ağırlıklı, çok az miktarda da içinde azot bulunan bir gübre uygulaması yapmış. Haliyle kış gübresi olduğundan gübreyi gömmek için de diskora çekiyor. Biz diskora diyoruz, dizgara diyenler var. Şimdi buradan bir gitti. Tekrar hemen şuradan soldan gelecek. Sağdan gidiyor. Geri geldiğinde soldan geliyor. Ya da işte soldan gidip sağdan geliyor. Fark etmiyor. Fındık arası da geniş olduğu için aslında çok aşırı bir geniş de değil bu bahçe ama tam böyle fındık için ideal genişlikte. Artı görmüş olduğunuz gibi ocaklardaki dal sayıları 4, 5, 6. Bu bahçede daha önce budama videoları da çekmiştik. File videosu çektik. En son file videosu çektik. File serdiği için bu yıl ilk defa bu bahçeyi file serdi. O videomuza da bakabilirsiniz. Burası yanlış hatırlamıyorsam 19 dönümlük dümdüz bir bahçe. Şimdi burada ufak tefek kılcal kökler kopuyor. Şunun gibi. Şöyle. Bu görmüş olduğunuz gibi toprak işlenmeye işlenmeye bu kılcal kökler hep suyu aramak için toprak yüzeyine çıkmışlar. Ben bu konudaki kendi fikrimi söyleyeceğim. Tam emin değilim ama benim fikrim bu kılcal kökler toprak işlenmediğinden, sürekli yüzeye yakın olduğundan ilkbahar donlarında, ayazlarında ve kurak geçen yaz aylarında, bu yıl olduğu gibi kurak geçen yaz aylarında maalesef fındık meyve yatamıyor. Yani dondan etkileniyor. O basit donlarda bile çok çabuk etkileniyor. Kurakta da çok aşırı kuraklarda hemen yüzeyde olduğu için bu kökler, şu görmüş olduğunuz kökler yüzeyde olduğu için kuraktan da etkilenip fındık ağacının çabuk kurumasına ve fındığın çabuk haşlanmasına sebep oluyor. Bu sene bunu da görmüş olduk. Bakın şurada kaç santimlik bir şey vardır? 7-8 santimlik bir derinlik var. Bu kökler görmüş olduğunuz gibi koptu. Birçok kişi diyecek ki bu kökler şimdi koptu, fındığa zarar verir mi? Ben zarar vereceğini düşünmüyorum. Çünkü bundan 5-6 yıl önce ben de kendi bahçemizde, düz olan bahçemizde beşli patlatma çekmiştim. Daha derinden çektiğim halde kopan köklerden dolayı hiçbir ağacım kurumamıştı. Onu da söyleyeyim.
Bakın şurada yine kopan bir kök. Hiçbir zarar olmayacak. Bak bunu göreceksiniz. Hep beraber burayla ilgili tekrar bir video çekeriz baharda. Burası daha da güzel olacak inşallah. Zaten birkaç gün içinde buraya tırmık çekip tamamen kapatmayı düşünüyorlar gübreyi. Bu şekilde zaten kapanıyor. Karışmış oluyor toprağa. Hem toprak bir havalanıyor. Bu yapılan işlemle, özellikle bu düz bahçe olduğu için bu yapılan işlemde şu an zemin bozulmuş gibi görünse bile bu bahçenin, bu tarlanın su tutulumunu artıracak inşallah. Aynı zamanda da o su tutulum görevini de üstlenecek bu yapılan işlem. Bunlar benim görüşlerim. Siz de yorumlarda görüşlerinizi, fikirlerinizi, bu tarz yaptığınız uygulamaları yapıp da gördüğünüz sonuçları yorumlarda yazarsanız ben de sevinirim. Birazdan şimdi gübrenin içeriğini de gösteririm size. İnşallah yakında ben de bir gübre vermeyi düşünüyorum. Şimdi dal kesme işlemlerine başladım. Dal kesme işlemlerini bir kısmını yapıp bu işlemlere başlayacağım. İkisini bir arada götüreceğim inşallah. Onunla ilgili de inşallah kanalımızda videomuz olur. Ne atıyoruz, ne yapıyoruz, biz nasıl yapacağız? Hepsini inşallah o videoda göstereceğim sizlere. Ben şimdi burada bir durdurup traktöre bineyim. Oluyor oluyor. Çok güzel oluyor. Ben de çapa motoruyla yapacağım mecburen. Benim böyle girme şansım yok. Önce atacağım, peşinden çapalayacağım. Bir yandan dal kesme, bir yandan da gübreleme. Ne kadar yapabilirsem. Şimdi her zaman havayı bulamayız. Peşine bir de tırmık yaptım buraya, tamam. 8 senedir ben de toprak altı hiç gübre atmadım. İlk defa atacağım. Şimdi bunda organik madde de var. Bir gidiyorsun bir geliyorsun değil mi? Bunu yeni mi aldın?
Gel bakalım. Evet çok değerli takipçilerimiz. Bu şekilde devam ediyorlar. Şöyle bahçenin alt başındayız. Şu şekilde bakın. Toprak güzel bir şekilde kabartıldı. Karıştırıldı gübre. Ben de yola çıkıp yukarı doğru çıkayım. Bir de gübrenin içerini gösterip videomuzu inşallah burada tamamlayalım. Şöyle devam edelim. Ben buradan yukarı çıkarken tekrar videomu durdurayım. Orada devam edelim. Evet değerli izleyenler, gübremiz de şu. 8-21-0. Organik madde %15, %8 azot, şöyle %21 fosfor, toplam fosfor %21'miş. Klor, kükürt, artı ne varmış? pH 5.7 diyor, 5-7 arası diyor. Humik asit, fulvik asit %7. Yani organik madde ağırlıklı ve 21 fosfor ağırlıklı bir taban gübresi diyelim. Evet, bu videomuzda bu kadar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.